Hepinize selam. Dentures and Demons'tan devam ediyoruz. Bu oyunu bırakmak... Neyse tamam, sandır orada. Normalde bu oyunu bırakabilirdim. Ama bırakmak yerine önceki bölümlerini bu kanalıma atıp devam etmeyi düşündüm. Ve bunu sadece sanırım bu oyun için yapacağım. Tabii bunun dışında devam ettiğim bir FNAF serisi de vardı aslında. Ama onun fazla sorun olacağını düşünmüyorum. Ayrıca FNAF 1'i tekrar oynarsam daha iyi olabilir. FNAF 1'i tekrar oynayıp ama bu sefer bitirmeye çalışacağım. Ayrıca artık tamamen bu kanaldayım. Ama en azından şu anki halimle bile YouTube beni biraz kanaldan saymaya başlamış. Arama kısmına Kosuge yazınca birçok Kosuge olmasına rağmen en üstlerde ben çıkıyorum. Kosuge yazdığınızda ilk olarak ana hesabım çıkıyor. Yani daha doğrusu eski hesabım. Ama olsun, bunu da eskisi gibi yapacağım. Hatta eskisinden daha iyi yapmayı düşünüyorum. Ama ne olursa olsun kanalımı asla bırakmayacağım. Belki bir ay olur video atamam, 2 ay olur video atamam falan ama kanalımı asla öldürmem. Ve Dentures and Demons'a da kendim tekrardan başladım ve kaldığımız yere kadar geldim. Ayrıca bir önceki video için özür dilerim. Bir önceki videoda labirent tarzı bir yerde, daha doğrusu kapıların olduğu bir yerde o kapıların koordinatlarını yanlış vermişim. Daha doğrusu yerlerini. 9. kapının yerini yanlış vermişim ve 10. kapıyı da hiç vermemişim. Ve yeni kapı koordinatlarını yan tarafta görebilirsiniz. Bunu kendim tekrar yaparken fark ettim ve size de bunu tekrar söylemek istedim. Eğer deneyip yapamayan varsa bunun için özür dilerim. Bu arada geldiğin için teşekkürler dayım. En son bizim adam bu rahibelerin olduğu yere geliyordu. Rahibelerin olduğu yere bir şey deniyordu ama unuttum. Günaydın dedektif. Rahipler beni nereden tanıyor? Rahibe Agnesa'dan Druf ile konuşmam gerek. Rahibe Agnesa çok yaşlı ve hasta. Şu anda istirahat ediyor. Sadece birkaç sorum olacak. Peki ama çok üzerine gitmeyin, beni takip edin. Şu an yürürken buna soru soracağım sanırım. Sağlığı hakkında soru sorayım. Rahibe Agnes'in Rahibe Agnes'in. Rahibe Agnes'in sağlığından bahsetmişken o iyi mi? Pek değil. Kalça protezi yüzünden tekerlekli sandalye kullanıyor. Ayrıca demans hastası. Kalça protezi hakkında soru sor.
Yalnız bu biraz kabaca anlaşılabilir bence. Kalça protezi demek. Doğuştan beri mi böyle yoksa kötü bir kaza mı geçirdi? Çocukken geçirdiği bir kaza. Ama ona tam olarak ne olduğunu hiç kimse bilmiyor. Yol o kadar uzun olamaz bence. Dandruff ailesi hakkında soru sor. Bir ailesi var mı? Korkarım ki yok. Rahibe Agnes'ın annesi burada. Hisar'da yaşarmış. Çok genç yaşta hamile kalmış ve ikiz bebeklerine kendisi bakmış. Soru sormasan olmaz mı? Anlıyorum. Peki Agnes'ın ikiz kardeşi? Agatha birkaç yıl önce vefat etti. Düşünüyorum da o yıl Agnes yakılıp gitmişti. İşte geldik. Bu çan bir şey ifade ediyordu ama unuttum. Rahibelerde çan çalmak bir şey gösteriyordu. Rahibe Vitula. Sorun nedir çocuğum? Ziller çalıp duruyor. Onları susturabilir misiniz? Of yine mi? Kusura bakmayın dedektif. Birkaç dakikaya dönerim. Beklemeye gerek yok. Kapıyı ben çalabilirim. Tak tak. Rahibe Agnes, beni duyuyor musunuz? Zil sesi bütün sesleri bastırıyor. Bu tarafa gitsem gidemiyorum. Oturabilir miyim? Hayır. Başka ne yapmam lazım? Envanterimde bir şey yok. Spam falan yapsam? Hiçbir şey yapamayınca bir videodan bakma gereği duydum da. Gerçekten hiç beklemediğim bir şeymiş. Yani bu oyunun temasına uygun bir şey değil. Normalde hiç böyle bir şey isteyeceğini düşünmezdim. Ayarlara gelip buradan zil sesini kısmamız gerekiyormuş. Ben de hep zil sesi neden var diye düşünüyordum. Sonunda biraz sessizlik. O rahibe bir bilgisayar mühendisi olmalı. Lütfen beni öldürme, yardım edin. Öldürmek mi? Kaldır ellerini polis. Rahibe kiminle konuşuyordun? Bağırdığını duydum. O sadece... Ne?
The Phantom, exterior like fish eggs, interior like suicide.
Yok, kapı için üzgünüm. Tamir etmesi için birini yollarım. Endişelenme. Enstitüsünün hademesi bayağı iyidir. Hiç yorulmadan çalışır durur. Rahibe Agnes'ın bir ayağı çukurda ve Dandruff soyadı onunla birlikte yok olacak. Akada Dandruff'ı listeden silmeli miyim? Rahibe Agnes bana bir aile mezarlığından bahsetmişti. Bu yüzden Hisar mezarlığına gidip bir göz atmaya karar verdim.
Sızdıran bir musluk biraz bantla tamir edilebilir. Tamam, bant bulursam buraya geleceğim. Şu an Rahibe Agnes'in dediği bir şey yüzünden biz buradayız. Tam anlamadım olayı. Günaydın. Bir atkı isteyeyim. Bir atkı alabilir miyim? Tabii ki tatlım ama önce şu sızdıran musluğu tamir eder misin? Mezarlık hakkında soru sorayım. Mezarlığa nasıl gidebilirim? Sağdan devam et, kaçıramazsın. İyi günler tatlım. Bir dakika, şimdi ben musluğu tamir edersem bana atkı mı vereceksin? Ne alaka? Enstitüye geri dönmek istemiyorum. Hisar mezarlığına bir göz atmalıyım. Hay, ayakkabılarım kirlendi. Bence bir şey fark etmez. Gördüm topu, çaldım topu. Tamam, al sen topu. Sincapla bir şey yapabilir miyim? Neşelen biraz, darılma bana. Bu bir küstüm otu. Arkadaki ottan mı bahsediyorsun? Ayrıca sen bana mizah mı yapmaya çalıştın? Tabelada şöyle yazıyor. Dilek kuyusu, aşağıda inip paraları çalmak yasaktır. Doğrusu ben olsam girerdim. O ayakkabılarım temizlendi. Tamam, o tarafa gidemiyorum. Ev. Günaydın. Mezarlığın yolunu sor, poposunu kaşıyıp koklama işinin <laughs> bitip bitmediğini sor, ayrıl. Poposunu kaşıyıp koklama işinin bitip bitmediğini sor. Rahatsız ettiğimiz için üzgünüm. Şu anda çok meşgul görünüyorsun. Sanat meditasyon gerektirir evlat. Adam biliyor be. Tablo hakkında soru sor. Bu güzel tabloyla ne yapıyorsun? İlham bekliyorum. Mezarlığa nasıl gidebilirim? Sağdan devam et, kaçıramazsın. Muz heykelini al. Nasıl? Ha, orada muz heykeli varmış. Bayağı bir gerçekçi. Tabloyu alayım. Tabloyu alabilir miyim? Daha bitmedi ama uygun bir fiyata satabilirim. Muz heykelini alayım. Muz heykelini alabilir miyim? Hayır, o bir başyapıt, onu veremem. Bant var mı diye sorayım. Hiç bantın var mı? Var ama nerede bilmiyorum. Eğer bulursan senindir. Bulmaya çalışırım dayı, eyvallah. Ona kırık kapıdan bahset. Rahibe yurdunda kırık bir kapı var. Sonra hallederim. Şurada bir çamur <laughs> birikintisi var. Sonra hallederim. Ayrılayım. İyi günler her neyse. Fırçalar. Bu bir kova, gereksiz. Bence alsan işine yarayabilirdi kova. Bu bisikletten kopmuş bir tekerlek.
Bant işte burada ama ne yazık ki yetişemiyorum. Ha evet, merdivenin üstünde. Bu bir muz heykeli. Bu bir balta, ilginç bir tarafı yok. Burası mezarlık mı? Hapşu, iyi kedicik. Uzakta dur yoksa her yere hapşurmaya başlayacağım. Hayır, oraya düşme. Tamam düşmedin ama burada kim var? Günaydın. Dandruff mezarlığı hakkında soru sor. Dandruff aile mezarlığı nerede söyleyebilir misin? Burası orası değil mi? Tabii ki öteki ekranda mavi olan. Er ya da geç. Mavi ekranda derken diğer taraflarda falan mı? Hoş olmayan adam bu oyunu arkadaşlarına önermediği için <laughs> öldü. Bu sıradaki adam ne garip ölüm tarihi yazmıyor. Üstünde sadece şöyle yazıyor. Sana bağlı. Ya da benim öleceğim hakkında bir ipucu muydu bu? Berbat nefes adam. Bu oyun hakkında kötü konuştuğu için <laughs> öldü. Kötü adam. Bu oyuna kötü bir yorum yaptığı için öldü. Yaşlı adam. Mezarlar adam ailesine ait. İşte Dandruff ailesinin mezarlığı kilitli. Bir dakika, sana bir daha soru sorabilir miyim? Belki anahtar hakkında bir şey dersin. Mezarlık anahtarını isteyeyim, evet. Dandruff aile mezarlığı kilitli. Tabii ki öyle. Rahibe Agnes'tan anahtar isteyebilirsin. Endüstrüdeler. Enstitüdeler. Enstitüdedir. Bunu alabilir miyim? Bir gazete, Bay Ragat ölü bulundu. Genç dedektif kadını kurban etme ayininden kurtardı. Habere çıkmışım. Bu topu acaba o bantın oraya falan atabilir miyim? Aldım. Hey, bu benim en sevdiğim heykeldi. Bana 3 dolar borçlusun. Bant al. Şu an oraya tekrar gidip buradaki musluğu tamir edip teyzeden bir şeyler isteyeceğim sanırım. Sızdıran musluğu tamir ettim. Günaydın. Bir atkı isteyeceğim. Musluğu tamir ettim. Şimdi bir atkı alabilir miyim? Tabii, bunu al bakalım. Aldın mı? Onu hademeye yolla.
Hademe seni arıyor. Bir koşu ona bakmalısın. Ha bir koş ona bakmalısın. Şu atkıyı bitirir bitirmez giderim. Sonra görüşürüz. İyi günler tatlım. Peki atkıyı aldım. Kendime takabilir miyim? Takamıyorum. Korkarım ki çamur orada uzun bir süre kalacak. Buraya atkıyla falan bir şeyler yapabilir miyim acaba? Bu atkı beni aşağıya kadar indirmek için fazla kısa. Yasak olduğunu bile bile sen neden inmeye çalışıyorsun? Buradan geçsem. Tamam, tekrar ayakkabıların temizlendi ama oradan geçmek için bir şeye mi ihtiyacım var acaba? Sincap'la alakalı bir şey var mı peki? Sanmıyorum. Bana borcunu ödemeden hiçbir yere gitmiyorsun. Atkı versem? Dayı. Atkı istemez misin? İstemiyorsun. Bir dakika, şu an biz o kuyuya inip daha sonra dayıya paramızı mı vereceğiz? O anlamda mı? Buraya tekrar gitsem farklı bir şey olur mu? Mesela o atkıyı bu adama falan versem. Atkı vereyim mi? İstemiyorsun. Kedi. Mezarlığın anahtarı Rahibe Agres'in ofisinde olmalı. Orada gidip anahtarı almalıyım. Hey, o kirli ayakkabılarla nereye gittiğini sanıyorsun sen? Yerleri daha yeni sildim. Mezarlığın anahtarı Rahibe Agnes'in ofisinde olmalı ama sen kirli ayakkabılarla oraya gitmeme izin vermiyorsun. Atkıyla ayaklarımı silsem? Hayır mı? Ya da başka bir su var mı acaba? Eğer onu çamurlamazsan buraya gidemeyeceksin ama. Ya da atkıyı buraya koysam merdivene falan izin vermiyorsun. Yalın ayak geçmeyi teklif etsem, yalın ayak geçsem olur mu? Üzgünüm tatlım, yerde terli ayak izleri bırakmana izin veremem. Bir atkı daha isteyeyim. Bir atkı daha alabilir miyim? Tabii, bunu al bakalım. Hadime'yi tekrar yollayabilir miyim? Hadime seni arıyor. Bir koşuna bakmalısın. Şu atkıyı bitirir bitirmez giderim. Sen kaç tane atkı yaptın ve daha da yapıyorsun. Şimdi 2 tane atkım var. Onları buraya atsam olur mu? Buraya yapsam birbirine bağlanmış iki atkıdan muhteşem bir ip doğar. Şu an ip mi yaptım oraya? Evet, yapmışım. Bu bir mumya. Elindeki kağıtta sadece şunlar yazıyor. Agnes'a değil.
Tamam, artık Hademeye olan borcumu ödeyebilirim. Acele etsem iyi olur. Ya bunu sadece Hademe'nin borcunu ödemek için mi yaptın sen? Bu acayip saçmaydı ama. Bana borcunu ödemeden hiçbir yere gitmiyorsun. Tamam dayı da dur vereyim. Al dayı. Şu tabloyu satın almak ve kırık muz heykelinin ücretini ödemek istiyorum. Tamam, 5 dolar 30 sent. Senle iş yapmak güzeldi. Boyaları da alabilir miyim? Fırçalar. Tabloyla ne yapabilirim ki? Ya da tabloyu mu koyacağım acaba oraya? Yaptım. İşte bu modern sanatın düzgünce kullanılmasına bir örnek. Umarım yine kızmazsın teyze. Mezarlığın anahtarı Rahibe Agnes'ın ofisinde olmalı. Oraya gidip anahtarı bulmalıyım. İyi akşamlar dedektif. Üzgünüm ama gece vakti buralarda dolanamazsın. Lütfen yarın sabah tekrar gelin. Sen niye bana bakıp bakıp gözünü tekrar çekiyorsun? Yarın tekrar okuyamadım. Sadece onların karşına çıkarsam beni görürler. Hızlı hareket etmeli ve şu sütunların arkasına saklanmalıyım. Onlardan saklanarak sanırım bir yerlere gideceğim. Bunu iki kez daha mı tekrarlayacağım? Ya bu bayağı uğraştıracak. Tamam, oraya geçmeyi başardım. Tekrar gitmeye çalışsam Rahibe Agnes'ın ofisi öteki tarafta. İyi de Rahibe Agnes beni görürse daha kötü olmaz mı? Mistik kitaplar. Vareze'de garip şeyler oluyor. Gölün sırları, ormandaki hayaletler. Rüyaların tercümesi. Bu bana büyü ve sihirbazlık okulundayken sürekli gördüğüm kabusu anımsattı. Ekstra içeriği gör. Ekstra içerikte sanırım bizim adam büyü okuluna falan gidiyor. Onunla alakalı bir şey. Camdan mı bakacaksın? Bir hareketlilik gördüğümü sandım. Hayal gördüm herhalde. Bir rahibe mi beni kovalıyor? Daha doğrusu takip ediyor.
Kitaplık bu kitabı resmen tükürdü. Başlığı yok ama üstünde tanıdık bir sembol var. Şeytan sembolü. Vareze'de birçok hayalet dolu perili yer var. Selam dayı. Sen öldün mü yoksa hala var mısın acaba, onu merak ediyorum. Sanırım şu an öldü ve hayalet olarak yanımda. Bu antik köşk doğaüstü olayların en çok görüldüğü yerlerden biri. Fotoğrafı gör. Ama fotoğrafı göremedim. Hey, burası Ragat'ın bir zamanlar ayinlerini yaptığı yer. Bu kitaplara bakarak ona göre mi ayin yapıyormuş? Burası Rahibe Agnes'ın ofisi olmalı. Mezarlık anahtarı nerede? O tablo normal bir tabloya benzemiyor sanki. Bu tablo çok ürkütücü. Gözleriyle beni takip ediyormuş gibi görünüyor. Göz bile kırpıyor. Bu ciddi ciddi takip ediyor bu arada. Bu çekmecenin şifreli bir kilidi var. 3 rakama ihtiyacım var. Envanterimde bir şey yok. Etrafta da sayıyla ilgili bir şey olduğunu sanmıyorum. Acaba göz kırpmasıyla ilgili bir şey mi var? Mesela kaç kez kırparsa o sayı falan. Sanırım hayır. Şu an bir şifreye ihtiyacım var. Dini kitaplar. Tarih kitapları. Edebiyat kitapları. Numeroloji hakkında kitaplar. Şanslı numaralarınız 772. Ama dur. Bunlara da bakacağım, merak ettim. Sanat kitapları ve en sonunda kitabı göremiyorum. Bir de sanırım ilk baştaki kitabı görememiştim. Çıkarkenki ilk baştaki. Bu evet, onu da göremiyorum. Buraya getiriyor. 772 idi sanırım. 7 7 ve 2. Agnes Dandruff'un gizli günlüğü. Agatha hakkında yazmış. Etrafta kimse yokken biri balkondan aşağı itti. Tanrı affediciliği öğütler ama o affedilmeyi hak etmiyor. Ha, o balkondan aşağıya ittiği için mi o yürüyemiyor ve kalça protezi falan takıyor? Sanırım ondan dolayı. Başka bir şey yok. Anahtarı büyük ihtimalle odasında tutuyor.
O tablo hoşuma gitmedi. Bir süre sonra. İlginç, Rahibe Agnes odasında değil. Eşyalarını karıştıracağım. Agnes'in tekerlekli sandalyesi bu olmadan nasıl hareket etmiş? TV kapanmıyor ve bir kablosu bile yok. 1994'teki her korku filmindeki gibi. Takma diş, iğrenç ama içimden bir ses onu almam gerektiğini söylüyor. Takma dişi mi aldın? Peki. Kafur kokulu bir gardırop. Bir dakika, ne? Kafur kokulu bir gardırop. Kafur ne bilmiyorum. Hop, yastığın altında bir anahtar buldum. Üstünde mezarlık yazıyor. Şu an ben nereye geldim? Antonina Dandruff'un anasına. Agatha ve Agnes'in sevgili annesi. Agatha Dandruff'un küçük kardeş heykelin dudakları açık. Ha, birinde kapalı, diğerinde açık. Dur. Açık olanı takma diş versem bir şey olur mu? Oluyormuş. Burada protez kalçalı bir iskelet var. Agnes tabii ki Agatha kardeşini öldürdü ve onun kimliğini çaldı. Bu sırada şu sinir bozucu dedektif mezarlığı terk ediyor. Sırrım açığa çıktı. Anakleta'yı öldüren şeytan benim için geliyor. Başıma bir şey gelmeden Pixelated'ı öldürmeliyim. Hi çoktan buradasın. Bağışla beni, yalvarırım. Şeytandan mı kaçıyorsun? Kontrol edemiyorum. Merdiven o kadar uzun ki görev açıldı. Ya, ha, dokunabiliyormuşum. Yine ben bir şey yaptım. Oyundaki şeytan sanırım tam olarak benim. Ha, olamaz, ne oldu böyle? Yani üçüncü kişi olan biziz sanırım, büyük ihtimal şeytan. Bir resim, fotoğrafta Agatha Dandruff ve Anaklet Ragat'ın da aralarında olduğu 5 kişi var. Tarikatın tüm üyeleri olabilir. Agatha Dandruff Anakleta'yla mıymış? Agatha ölmüş ve üzerinde Ragat'ın öldürüldüğü yerlerdekiyle aynı devasa parmak izi var. İnatçılığım yüzünden bir hafta uzaklaştırma cezası aldım. Bunu araştırdığım için sanırım. Bizim patronum onu yasaklamıştı. Ama en azından dosyayı tekrar alabildim. Dedektif, sana o ceketten kurtulmanı söylememiş miydim ben? Umarım tatil haftanı güzel geçirmişsindir. Rahibe skandalı herkesin ağzında. Senden güzel şeyler bekliyoruz.
Üç psikopat kaldı. Onları buraya getir. Mümkünse bir ceset torbasında. İyi de sen bana daha demin bunun için kızmadın mı? Araştırdığım için. Peki, neyse. Şu an iki tanesini buldum. Anekleto ve bu rahibelerden biri. Dünyayı şehrimizin bu tür suçlara göz yummayacağını gösterelim. Gerçi hiçbir şey şu ceketle etrafta dolaşmaktan daha büyük bir sorun olamaz. Hiçbir kayıtta bahsi geçmeyen üç hayaletin adına ve eski bir fotoğrafa sahiptim. Yüzü gizlenmiş büyük bir adam, anonim bir adam ve tanıdık bir adam. O bizim tablocu dayıya benziyor. Tanıdık adam da büyük ihtimal o. Ama gerçi buna da biraz benziyor. Ya da o mu rahibe acaba? Büyük ihtimal o rahibe. Şimdi bu, bu ve bu kaldı sanırım. İçmeye ihtiyacım vardı. İyi akşamlar dedektif, size bir içki ısmarlayabilir miyim? Kabul edeyim. Bu zevki neye borçluyum? Bütün gazeteler sizi konuşuyor. Başarınızı kutlamalı ve eski günlere içmeliyiz. Hayır, flört etmeyeceğim. Eski zamanlar mı? Daha önce tanıştığımızı sanmıyorum. Seçici olma, sanırım erkek olduğum zamanlar daha çok hoşuna gidiyordu. Nasıl yani? Tony? Oha! Aslında artık Tonya. Homofobik şakalarım yüzünden kadın mı oldun? Aynen, o kadar komik değillerdi ki topların dayanamayıp yerlerinden düştü. Demek bu yüzden bıyıklı bir kız arkadaşın vardı. Acaba ne oldu ona? Barmen o olabilir. Hiç değişmemişsin. Göğüslerini saymazsak tabii ki. Tonya ile karşılaşmak dostluğa inanılmaz derecede yardımcı oldu. Çocukluğumuz hakkında konuştuk ve aklımda birçok mekan belirdi. Aniden tarikat fotoğraflarındaki arka plan tanıdık gelmeye başladı. Bir kayıkhane. Bölüm 4. Varese Gölü. Neyse, oyunu şimdilik burada bırakıyorum. Ama doğrusu oyunun bu bölümü pek hoşuma gitmedi. Çok olay dışı şeyler vardı. Ama yine de fena değildi. Şu an bölüm 4'teyim sanırım, değil mi? Evet. Daha sonra bölüm 5 ve bölüm 6. Şu an kalan 3 kişi var. Bölüm 4'te onu bulurum sanırım. 4. kişiyi de 5. bölümde, son kişiyi de 6.'da. Hatta sanırım Sonya diyor bundan dolayı. Neyse, bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere ve ama bir dakika, yine unutacaktım. Eğer önermek istediğiniz bir korku oyunu olursa veya herhangi bir oyun olursa bana yorumlarda veya Discord hesabımdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca yeni bir Discord hesabım var.
Artık eski hesabıma da erişemiyorum maalesef. Ondan dolayı yeni bir hesap açtım. Ve Facebook sayfama da artık erişemiyorum. Ondan dolayı yeni bir Facebook sayfası da açacağım. Daha yapmam gereken bayağı şey var. Özellikle bu kanalı büyütmek sanırım en zoru olacak. Neyse, tekrar görüşmek üzere ve bay bay.